Arkadaşlar merhabalar. Tarım konusuna devam ediyoruz. Tarımla ilgili tarım yöntemlerimiz var. Onlardan kısaca bahsedelim. Tarım yaparken kullanılan yöntemler nelerdir? Bunlardan birinci yöntemimiz değerli arkadaşlar, ekstansif dediğimiz yöntem. Buna ilkel yöntem, kaba yöntem, yaygın yöntem adı da veriliyor. Ülkemizde de en fazla kullanmış olduğumuz yöntem çeşidi değerli arkadaşlar tarım yaparken bu. Neymiş ismi? Ekstansif dediğimiz tarım yöntemi arkadaşlar. Ne demektir ekstansif? Yaygın tarım, kaba tarım, iklim koşullarına göre yapılan tarımdır. Yani bir önceki derste saymış olduğumuz tarımda verimi etkileyen faktörlerden sulama, gübreleme, tohum ıslahı, toprak analizi gibi faktörlerin çok da göz önünde bulundurulmadığı, efendim toprağa tohumun e, ekildikten sonra iklim şartlarına göre ürün beklenmesine biz ne diyoruz? Ekstansif tarım metodu adını veriyoruz. Nerelerde bu yaygındır? Tarım arazilerinin geniş olduğu yerlerde yaygındır. Dünyaya da baktığınızda arkadaşlar mesela Rusya gibi, A B D gibi, Kanada gibi, Hindistan gibi, Çin gibi ülkeler tarım alanları çok geniş olduğu için efendim tarım yöntemi olarak daha çok neyi kullanırlar? Ekstansif yöntemi kullanırlar. Bizim ülkemize baktığımızda İç Anadolu, Güneydoğu gibi yerlerde ekstansif tarım metotlarının daha yaygın olduğunu, tarım alanlarının dar olduğu delta ovalarımızda Çukurova gibi, Gediz gibi yerlerde ise bu yöntem yerine modern tarım dediğimiz diğer yöntem, yani intensif dediğimiz yöntemin daha yaygın olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Yani ekstansifte tarım iklime bağlıdır. Geniş tarım alanlarında kullanılan yöntemdir de diyebiliriz. Ekstansif yöntemde arkadaşlar tarım iklime bağlı olduğu için yıldan yıla üretimde neler meydana gelir? Dalgalanmalar meydana gelir. Yani yağışın çok olduğu dönemde üretiminiz artar. Yağışın az olduğu dönemde ise üretim ne yapmış olur? Azalmış olur arkadaşlar. Diğer yöntemimizin adı ise intensif. Buna entansif de denebiliyor. Efendim diğer adı modern ya da yoğun. İnce de deniyor. İnce tarım, modern tarım, yoğun tarım, intensif tarım, entansif tarım hepsi aynı anlama geliyor arkadaşlar. Modern tarım yöntemleriyle, yani bir önceki dersimizde bahsettiğimiz sulama, gübreleme, tohum ıslahı, toprak analizi, makineleşme, zirai mücadele gibi efendim tarımda verimi etkileyen faktörlerin mükemmel bir şekilde uygulandığı tarım yöntemine de intensif tarım adını veriyoruz. Bu tarım metodu ise daha çok tarım alanlarının küçük olduğu yerlerde. Yine dünyada baktığımızda Hollanda gibi, İsrail gibi, Belçika gibi arkadaşlar, Almanya gibi ülkelere baktığımızda tarımı daha çok modern yöntemlerle, yani intensif dediğimiz yöntemlerle ne yapıyorlar? Yapıyorlar.
Burada ise tarım iklime bağlı değil arkadaşlar. Tarım iklime bağlı olmadığı için yıldan yıla baktığımızda üretimin miktarının birbirine hep yakın aynı olduğunu görürüz. Yani yıldan yıla üretimde çok fazla bir dalgalanma meydana gelmez diyoruz intensif tarım yönteminde değerli arkadaşlar. Yine şunu da belirtmemiz lazım. Ekstansif tarımda arkadaşlar üretilen ürünlerle intensif tarımda üretilen ürünler de birbirinden farklılık gösterir. İntensif tarımda daha çok para eden ürünler ön plandayken ekstansif tarımda ise efendim ekonomik değeri daha düşük olan tarım ürünlerinin de üretiminin yapıldığını söyleyebilmekteyiz. Bir diğer tarım yöntemimiz nadas tarımı ya da kuru tarım da deniyor buna. Bir önceki dersimizde de bahsetmiştik. Nadas tarımı demek toprağın bir yıl ekilip bir yıl ya da birkaç yıl boyunca toprağın boş bırakılması. Yani her yıl toprağın ekilmemesidir. Neden toprak her yıl ekilmez? Çoğunlukla arkadaşlar sulama olanaklarının yetersizliğinden dolayı bu karşımıza çıkar. Toprakta sulama imkanınız yoksa eğer toprağı bir yıl ekersiniz, bir yılda dinlendirirsiniz. Dinlendirdiğiniz sürece toprağın altındaki taban suyu birikir. Bir sonraki yıla geçildiğinde efendim sulama yapılmadan toprak rahatlıkla kullanılabilir. Buna da nadas tarımı diyoruz. Bir diğer tarım yöntemimiz nöbetleşe ya da münavebeli de deniyor buna. Münavebeli tarım. Bu ise toprağın her yıl farklı ürünler tarafından kullanılması. Yani toprağa her yıl aynı ürünü ekmiyorsunuz. Bir yıl A ürününü ekiyorsunuz, bir yıl B ürününü ekiyorsunuz. Amaç ne peki burada? Çünkü arkadaşlar toprakta ekmiş olduğunuz bir ürün, her ürün, daha doğrusu şöyle, her ürün topraktan aldığı besin elementleri farklı farklıdır. Her sene toprağa aynı ürünü ekerseniz topraktan hep aynı besin elementini alacağı için toprak gittikçe fakirleşir. Ama bir yıl A ürününü bir yıl B ürününü ektiğinizde toprağa daha dengeli bir şekilde ne yapmış olursunuz? Kullanmış olursunuz. Buna da nöbetleşe ya da münavebeli tarım adını veriyoruz. T Y T'de hatırlarsanız şöyle demiştim, e, erozyondan bahsederken toprağın nadasa bırakılması efendim erozyonu ne yapar? Arttırır. Neden? Toprağı boş bırakıyorsunuz çünkü. E, bitki toprağı tutuyor kökleriyle. Boş bıraktığınızda toprak taneciklerini bitki tutamadığı için toprak neye uğruyor? Erozyona uğruyor. Orada şöyle demiştik hatırlarsanız, toprağı erozyondan korumak için nadas yerine ne yapalım? Münavebeli tarım yapalım. Yani bir yıl topraktan çok su çeken bir bitkiyi ekelim. Bir dahaki sene de çok su çekmeyen bir bitkiyi ekerekten nadas yerine münavebeli ya da nöbetleşe tarım kullanılabilir diye hatırlarsanız orada da belirtmiştik arkadaşlar.
Bir diğer tarım yöntemi arkadaşlar, çevremizde çok çok görüyoruz Çukurova'da bunu. Sera, örtü altı tarım, sera tarımı. Kapalı alanlarda camla kapatılabiliyor bu, naylonla kapatılabiliyor. Efendim kapalı alanlarda yapılan yönteme de sera yöntemi ya da sera tarımı adını veriyoruz. Ee, buradaki şey ne? Ee, ana fikir ne? Kış aylarında e, sıcaklık ortalamasının düştüğü yerlerde arkadaşlar tarım ürünlerinin bundan korumak. Seracılığa baktığımızda kışları çok soğuk olan yerlerde değil de kışları ılık olan yerlerde daha yaygın olduğunu görürüz. Neden? Çünkü kışları çok soğuk olan yerlerde seranın içinin ısıtılması maliyetleri ne yapar arkadaşlar? Arttırır. Onun için kışları ılık geçen, çok soğuk geçmeyen yerlerde seracılık faaliyetlerinin daha yoğun olduğunu söyleyebiliyoruz. Ülkemizde seracılık deyince Adana Mersin yöresi, Antalya yöresi, efendim deniz yöresi, yani Türkiye'nin enlem olarak güney kesimlerinde kış sıcaklık ortalamasının yüksek olduğu yerlerde daha yüksek olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer tarım yöntemine ise plantasyon tarım adını veriyoruz. Plantasyon tarım ise şöyle tarif edebiliriz. Geniş bir alanda bir tane tarım ürününün ticari maksatla yetiştirilmesidir diyoruz. Bu bir bölgenin tamamını veya ülkenin tamamını da kaplıyor olabilir. Ülkemizde plantasyondan belki çay tarımını bunu örnek verebiliriz ama ama ekvatoral bölgede işte kahve tarımı yapan ülkeler, çay tarımı yapan ülkeler, Güneydoğu Asya'da, efendim yine ekvatoral bölgede e, muz tarımı yapan, kauçuk tarımı yapan yerlere baktığımızda bunları plantasyon tarımı olarak ifade edebiliyoruz. Ülkemizde Doğu Karadeniz'de çay ve fındık tarımını buna kısmen örnek verebiliriz arkadaşlar, plantasyon dediğimiz tarıma. Bir diğer tarım çeşidimiz monokültür tarım. Bunu da şöyle ifade ediyoruz. Herhangi bir tarım ürününün diğerlerine göre daha fazla yetiştirilmesine diyoruz. Mesela diyelim ki İç Anadolu bölgesinde en çok yetiştirilen tarım ürünü deyince buğday aklımıza gelir. İç Anadolu bölgesinin monokültür tarımı nedir arkadaşlar o zaman? Nedir? Buğdaydır şeklinde ifade edebiliriz. Bir diğeri bunun polikültür tarım. E, polikültür tarım deyince de bir yerde farklı farklı tarım ürünlerinin yetiştirilebiliyor olmasına polikültür tarım adını veriyoruz. Son yıllarda çokça duyduğumuz bir tarım yöntemi arkadaşlar organik tarım. Yetiştirilen ürünlerin de diğerlerine göre en pahalıya satıldığı yöntemdir diyebiliriz organik tarım için arkadaşlar. Ne demektir organik tarım? Organik tarımda arkadaşlar yapay gübre kullanmıyoruz. Gübreyi doğal gübre, yani hayvan gübresi olarak kullanıyoruz. Genetiği değiştirilmiş tohumlar da kullanmıyoruz efendim. Hiçbir şekilde genetiğiyle oynanmayan tohumları kullanmak suretiyle kimyasal ilaçlar zirai mücadelede organik yollarla mücadele ederekten, yani bütün kimyasallardan, bütün genetiği değiştirilmiş tohumlardan uzak olarak yapılmış olan tarım yöntemine ise ne deniyor arkadaşlar? Organik tarım adını verebiliyoruz.
Bu dersimizde kısaca tarım ürünlerine de bir giriş yapalım dilerseniz arkadaşlar. En azından tahıllardan bir bahsedelim. Efendim tarım ürünleri deyince birinci grubumuz değerli arkadaşlar hububat. Hububatın diğer adı ne? Tahıllar. Bunlara biz çok yıllık tarım ürünü diyoruz. Neden çok yıllık tarım ürünü diyoruz arkadaşlar? Çünkü tahılları yetiştirdiğimizde silo adını vermiş olduğumuz depolarda bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl saklayabilme şansına sahibiz. Bunlar hemencecik ne yapmıyor? Tüketilmesi gerekmiyor, bozulmuyor. Onun için bunlara biz stratejik ürün de deriz. Neden stratejik ürün deriz? Savaşa girecek bir ülkenin silolarının, yani tahıl ambarlarının ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Dolu olması gerekiyor. Çünkü tahıllar insanlar için aynı zamanda nedir? Temel besin maddesi olarak da ifade edebiliyoruz değerli arkadaşlar. Bunların içerisinde en önemlisi hangisidir? Buğdaydır değerli arkadaşlar. Buğdayın yanı sıra arpa, çavdar, yulaf da yetiştirilir ama buğday bizim için nedir? Temel besin maddesidir diyoruz. Buğday, arpa, çavdar, yulaf yetişme şartları değerli arkadaşlar birbirlerine benzer bunların. Bunlardan arpa ve çavdar buğdaya göre daha soğuk yerlerde yetişebilme şansına sahiptir de diyebiliyoruz. Buğday, arpa, çavdar, yulaf bunların yetişme dönemleri şöyle. İlk ekildiklerinde çimlenirken, yani topraktan çıkarken arkadaşlar su isterler, yağış isterler. Yağışın ilkbahar yağışları e, efendim olduğu yerlerde daha çok bunların tarımını yaparız biz. Nerede ilkbahar yağışlarımız vardır ülkede arkadaşlar? İç Anadolu bölgesinde en çok yağışı biliyorsunuz İç Anadolu bölgesi ilkbahar aylarında alıyor. Dolayısıyla buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tarım ürünlerinin ülkemizde en çok yetiştirildiği yer neresidir diyoruz? İç Anadolu bölgesidir. Doğuya doğru gittiğimizde efendim sıcaklık ortalamaları düşer. Bunların e, yetişmesi için biliyorsunuz bir de olgunlaştıktan doğru sonra sıcaklığa da ihtiyaçları var. E, buğday, arpa, çavdar doğuya doğru gittiğimizde sıcaklık düştüğü için arpa, çavdar daha yoğun bir şekilde yetiştiriliyorken İç Anadolu bölgesinde ise e, daha yaygın olarak buğday tarımının yapıldığını söyleyebilmekteyiz değerli arkadaşlar. Bunlar nerede tüketiliyor? Buğday dediğimiz gibi bizim için ekmeklik, makarnalık şeklinde ifade edebiliriz. Temel besin maddesidir diyoruz. Arpa için efendim hayvancılıkta kullanıyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar arpa mayalandırılaraktan malt sanayi dediğimiz, ne demek malt sanayi? Biranın ham maddesi, alkollü içecek yapımında da arpadan ne yapılıyor? Yararlanılabiliyor. Yine çavdar ve yulaf arkadaşlar ekmek sanayide ya da unlu mamuller, bisküvi gibi ürünlerin üretiminde e, kullanılabiliyor. Ayrıyeten e, hayvancılıkta da yem olarak da tüketilen ürünlerdir şeklinde ifade edebiliriz. Şunu unutmayalım e, hububat için. İlkbahar aylarında yağış, yaz aylarında ise kuraklık isteyen yerlerde yetiştirilir. Dört mevsim yağış varsa arkadaşlar bir yerde orada hububat yetiştirebilir misiniz? Hayır. Orada hububat yetişmez. Neden? Çünkü bir dönem yağış istiyor, bir dönemde kuraklık istiyor. Yani olgunlaşma döneminde ne olması gerekiyor? Efendim kuraklık olması gerekiyor. Ülkemizde en çok yetiştirildiği yer bu yönüyle İç Anadolu bölgesidir diyoruz. Bir diğer efendim tahılımız mısır. Mısır arkadaşlar buğday, arpa, çavdar, yulaftan farklı. Dört mevsim sürekli su isteyen bir tarım ürünü. Doğal olarak yetişme alanı ülkemizde Karadeniz bölgesidir diyoruz. Çünkü Karadeniz'de biliyorsunuz düzenli bir yağış rejimi var. Ancak en çok ülkemizde yetiştirildiği yer Karadeniz değil arkadaşlar. Sulamayla beraber Akdeniz bölgesinde daha fazla yetişir diyoruz mısır için. Çünkü mısırın şöyle bir durumu var. Son yıllarda üretimi artmış arkadaşlar. Sanayide efendim işte değişik şekerli ürünlerin yapımında, efendim nişasta üretiminde kullanılabiliyor olmasından dolayı, yurt dışına da ihracatı arttığından dolayı Akdeniz bölgesinde yetişme alanı genişlemiş ve Karadeniz'in önüne geçmiştir diyoruz. Normalde doğal yetişme alanı Karadeniz'dir ama en fazla yetiştirildiği yer ülkemizde mısırın neresidir diyoruz arkadaşlar? Akdeniz bölgesidir diyoruz. Bir diğer tarım ürünü hububat, tahıl, pirinç arkadaşlar. Ülkemizde akarsu vadilerinde yetiştirdiğimiz bir e, tarım ürünü. Bitkisinin adına çeltik de deniyor değerli arkadaşlar. E, sulak arazilerde yani bataklık tarzı yerlerde pirinç tarımını yetiştirebiliyorsunuz. Efendim yine olgunlaşma döneminde ise sıcaklık isteyen bir tarım üründür diyoruz. Ülkemizde genel olarak büyük akarsularımızın e, vadi içlerinde yetişir değerli arkadaşlar. Mesela Trakya'da Ergene olabilir. Akdeniz bölgesinde Çukurova yöresinde Seyhan Ceyhan yine kısmen olabilir. Efendim Ege bölgesinde Gediz, Bakırçay'da yine görebiliriz. Ee, Karadeniz bölgesinde Yeşilırmak, Kızılırmak gibi akarsu havzalarımızda efendim e, pirinç tarımının varlığından söz edebiliyoruz arkadaşlar. Ülkemizde en fazla tarımının yapıldığı yer ise Trakya, Marmara bölgesinde Meriç, Ergene ırmakları dediğimiz yerlerdedir arkadaşlar. Pirinç tarımının bir özelliği de şu değerli arkadaşlar. Bataklık gibi yerlerde yetiştirildiği için sivrisinek problemine neden olur. Bu nedenle devlet her yerde yetiştirilmesine izin vermez. Yerleşimin az olduğu, seyrek olduğu şehir dışlarında pirinç tarımının yapıldığını söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizi de burada bırakıyoruz değerli arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum.